Merhaba, ben Necati Sakarya. Eskişehir Mustafa Kemal İlkokulu ikinci sınıf öğrencisiyim. Minik Bedenler Büyük Fikirler takımının mekanik tasarım sorumlusu olarak görev alacağım. Tüm dünyada ve ülkemizde ulaşımın en büyük sorunlarından birisi olan trafik sıkışıklığı sorununa küçük bir çözüm önerisi sunmak istedik. Böylece TEKNOFEST iki bin yirmi dört yarışmasına akıllı ulaşım kategorisinden sınıf öğretmenimizin desteğiyle başvurumuzu yaptık.
Merhaba, ben Ayşe Yağlar Çolak. Minik Bedenler Büyük Fikirler takımı üyesiyim. Projemizde belirlediğimiz trafik sorununa nasıl bir çözüm üretebileceğimiz konusunda çeşitli gözlemler ve araştırmalar yaptık. Gördük ki çift yönlü bölünmüş yollarda trafik sabah bir yönde, akşam ise tam tersi yönde tıkanmaktadır.
Merhaba, ben Mehmet Evirgen. Minik Bedenler Büyük Fikirler takımının üyesiyim. Tespit ettiğimiz trafik sıkışıklığı probleminin çözümü için projemiz ile getirdiğimiz çözüm önerisi şu şekildedir. Özellikle düz ve birden fazla şeritli bölünmüş yollarda tasarlayacağımız bir sistem ile gidiş ve gelişi ortadan ayıran orta refüjü hareketli hale getirmeyi planlıyoruz.
Merhaba, ben Nilsel Cantaş. Eskişehir Mustafa Kemal İlkokulu ikinci sınıf öğrencisiyim ve Minik Bedenler Büyük Fikirler takımının kaptanıyım. Projemiz için yapacağımız örnek modelde Lego parçalarıyla yol ve hareketli kısımlardan tasarlayacağız. Finallere kadar projemizi de sergilemeyi çok istiyoruz.
Tüm takımlara başarılar dileriz. TEKNOFEST iki bin yirmi dörtte görüşmek üzere.